Genel Kimya on dördüncü Bölüm Laboratuvar İşlemleri ve Güvenliği. Çalışanların çalıştığı ortamlarda maruz kaldığı sağlık açısından zararlı durumların etkilerini azaltmak için yapılan çalışmalar iş sağlığı ve güvenliği kapsamındadır. Laboratuvar içerdiği alet ve donanım dolayısıyla her an kaza yaşanabilecek mekanlardır. Bu nedenle temel laboratuvar güvenlik kuralları çalışma yapmasa bile laboratuvar ortamına giren her insanın alması gereken önlemlerdir. Birçok kimyasalın zehirli, yanıcı, patlayıcı olduğu ve bu kimyasalları deri ve solunum yoluyla kolaylıkla vücuda girip çeşitli tahribatlara yol açabileceği unutulmamalıdır. Birçok laboratuvar türü bulunmaktadır ve bu laboratuvarların her birinde gerçekleştirilen işlemler farklıdır. Bu bölüm bünyesinde genel kimya laboratuvarı üzerinde durulacaktır arkadaşlar. Laboratuvar koşulları. Laboratuvarın tanımı. Bir bilim dalı bünyesinde alet ve cihazlar kullanılarak bilimsel bir sonuca ulaşmak için çeşitli deneylerin ve analizlerin yapıldığı özel donanımlı mekanlara laboratuvar diyoruz. Laboratuvarlar genel olarak araştırma ve bilim yapılan yerlerdir. Sanayide ise araştırma laboratuvarlarında yapılan ilk deneyler ışığında sanayi laboratuvarı diyebileceğimiz kısımlarda büyük ölçekli testlerin, üretimlerin ve analizlerin yapılması mümkündür. Bilim laboratuvarları ise daha çok üniversitelerin ve yüksek okulların bünyesinde bulunur. Kimya laboratuvarı kaza potansiyeli yüksek olan mekanlardır. Çalışma faaliyet alanına ve bununla ilgili olarak tehlike sınıfı bilgisini veren bir kod olan NACE kodu kimya laboratuvarı için yetmiş iki nokta on dokuz nokta sıfır bir olup bu kod tehlikeli sınıfına dahildir. Bu nedenle kimya laboratuvarları fiziksel koşullar ve yapılan işlemler itibariyle iyi tanınmalı, gerekli güvenlik önlemlerinin alınmasında son derece özenli olunmalıdır. Laboratuvarların fiziksel özellikleri. Bir kimya laboratuvarında güvenli bir şekilde işlemlerin yapılabilmesi için uygun fiziki koşulların bulunması çok önemlidir. Laboratuvarda her hizmet bölümü için ayrı bir alan bulunmalıdır. Laboratuvarın zemini, tavanı ve duvarları laboratuvar çalışmalarına uygun olmalı ve kolayca temizlenebilmelidir. Çalışmalar esnasında kimyasalların dökülme ihtimaline karşı zemin kimyasallara dayanıklı olmalıdır. Özellikle asit koruması için zemin ve duvarlarda anti asit seramik kullanılmalıdır. Laboratuvarda güvenlik önlemleri. Kimya laboratuvarında içerdiği araç, gereç, donanım ve kimyasal maddeler dolayısıyla daima bir tehlike kaynağı bulunabilir. Bu tehlikeleri azaltmak amacıyla bazı koruma ve güvenlik kuralları oluşturulmuştur. Bu kuralların laboratuvar çalışanları tarafından iyi bilinmesi ve uygulanması gereklidir. Bu kurallara kesinlikle uyulması hem çalışanların sağlığı hem de laboratuvar çalışmalarının güvenliği açısından son derece önemlidir. Genel güvenlik önlemlerine bakalım. Laboratuvarlarda yalnız çalışılmamalı. Zorunlu hallerde ise her türlü kaza ihtimaline karşı başka birine mutlaka önceden haber verilmeli. Kimyasal malzemeler laboratuvar dışına çıkarılmamalı. Asit çözeltileri hazırlanırken her zaman suyun içine asit yavaş yavaş ilave edilmeli. Asla tersi yapılmamalı. Çalışmanın tehlike grubuna göre özel kıyafetler kullanılmalı. Koruma gözlüğü ve laboratuvar önlüğü olmadan çalışılmamalı. Ayrıca zehirli gazların çıktığı tehlikeli deneyler için maske ve çeker ocak kullanılmalıdır.
Ellerde açık yara, kesik ve benzeri durumlar varsa çalışmaya başlamadan önce bunların üzeri bandajla kapatılmalı ve uygun eldiven giyilmeli. Kimyasal maddeler ve cihazlar kullanılırken çalışanlar bu kimyasalların ve cihazların olası tehlikelerine karşı bilgilendirilmeli. Kimyasalların ve çözeltilerin bulunduğu şişelerin kapakları madde alınır alınmaz hemen geri kapatılmalı ve şişe kapakları birbiriyle karıştırılmamalı. Reaksiyon ortamına kimyasal maddeler aktarılırken madde şişesi veya ambalajından kendine ait temiz bir spatül ve pipetle alınmalı. Aynı spatül veya pipet temizlenmeden başka bir madde için kullanılmamalı. Sıvı kimyasallar cam pipetlerle transfer edilirken kesinlikle buhar kullanılmalı. Asla ağızla çekme yoluna gidilmemeli. Reaksiyonlar devam ederken deney yapılan kaba asla üstten bakılmamalı. Gözlemler uygun mesafeden yüzü koruyarak takip edilmeli. Laboratuvarda bulunan gaz tüpleri vanasından iyice kapatılmalı, kaçak olmamasına dikkat edilmeli. Birbiriyle, birbirleriyle reaksiyona girerek yangın, patlama ve zehirli ürünler oluşturabilecek kimyasal maddeler iyi tanınmalı ve bunlar her zaman ayrı ambalajlarda ve ayrı yerlerde muhafaza edilmeli. Kimyasal atık ve çöpler uygun atık toplama kaplarında toplanmalıdır. Kimyasallara karşı alınması gereken güvenlik önlemlerine bakalım. Öncelikle kimyasalların sınıflandırılması ve tehlike işaretlerini inceleyelim. Ekranda resimli gösterim şeklinde de var. Patlayıcı, oksijensiz ortamda bile çarpma, sürtünme, ışınma, vurma gibi etkilere maruz kalın, kaldığında aniden kendiliğinden patlayabilen maddelerdir. Bu özelliği dolayısıyla bu maddeler ateş ve ısıdan uzak tutulmalı ve bunlarla çalışırken koruyucu elbise giyilmelidir. Yanıcı parlayıcı, dışarıdan enerji verilmeden kendi ortamında hava ile temasında alevlenebilen maddelerdir. Solunum veya deri yoluyla alındığında zehirlenmelere yol açar. Vücut ile temas ettirilmemeli, ateşten uzak tutulmalıdır. Oksitleyici, yanıcı maddelerle temasında şiddetli eksotermik reaksiyon verebilen maddelerdir. Ateş ve ısıdan uzak tutulmalı ve uygun mesafede durulmalıdır. Zehirli, ağız, deri ve solunum yoluyla az miktarlarda dahi vücuda alındığında akut ve kronik hasarlara, hatta ölüme sebep olabilen maddelerdir. Kanser riski taşırlar. Aşındırıcı, canlı doku ile temasında dokunun tahribatına neden olan ve demiri paslandıran maddelerdir. Bu madde grubu ile çalışıyorken gözleri ve deriyi korumak için özel önlemler alınmalı. Ayrıca bu maddeler metallerden uzak tutulmalıdır. Tahriş edici, cilt ile kısa veya uzun süreli temasında eritem ve eskar olarak bilinen cilt hastalıklarına veya ödem oluşumuna neden olabilen madde grubudur. Aşındırıcı madde sınıfına girmezler. Demir deri temasından kaçınılmalıdır. Çevre için zararlı. Hava, kara ve sudaki canlılara zarar verirler. Doğaya atılmamalıdır. Çevreye salındığında kısa veya uzun süreli tehlikeler gösterirler. Kimyasalların depolanması var ekranda arkadaşlar. Birbiriyle temas etmemesi, etmesi sakıncalı olan kimyasallar var arkadaşlar. Tablo şeklinde görüyorsunuz.
Aynı şekilde devam ediyor tablo. Birbiriyle temas etmesi sakıncalı olan kimyasalları görüyorsunuz. Kimyasal madde olarak saklanacak kaplar o kimyasala uygun malzemeden yapılmalı. Örneğin hidrojen florür asidi kesinlikle plastik kaplarda saklanmalı. Çünkü hidrojen florür camın yapısına etki edip aşındıran bir kimyasaldır. Asit, asetilen, nitro bileşikleri gibi patlayıcı tehlike sınıfına dahil olan kimyasallar tüm ateşli kaynaklardan uzak özel bir alanda muhafaza edilmeli. Aseton, etil alkol, eter, sodyum gibi yanıcı parlayıcı tehlike sınıfına dahil olan kimyasallar açık alevden uzak tutulmalı. Oksitleyici ve zehirli maddeler grubundan ayrı depolanmalı. Soğuk depolama gerektiren maddeler buzdolabında tutulmalı. Bu depolama alanlarında sigara içilmez işaretleri mutlaka olmalıdır. Peroksitler gibi oksitleyici tehlike grubuna dahil olan kimyasallar organik maddelerden uzak tutulmalı. Kırılmayan, renkli cam veya reaksiyona girmeyen kaplarda muhafaza edilmeli. İnsan sağlığı üzerinde hasarlara veya ölüme sebep olabilen zehirli maddeler diğer tehlike sınıfından ayrı bir yerde soğuk, iyi havalandırılan, ışık ve ısıdan uzak olacak şekilde muhafaza edilmeli. Sülfürik asit, hidrolik, hidroklorik asit, amonyum hidroksit gibi aşındırıcı tehlike sınıfına dahil olan kimyasallar organik maddelerden ayrı depolanmalı. Raflarda tabana yakın yerler tercih edilmeli. Güneş ışığından uzak, serin ve iyi havalandırılan depolarda tutulmalı. Işığa maruz kaldığında bozulabilen kimyasal maddeler karanlık depolarda saklanmalıdır. Kimya laboratuvarında uygulanan temel işlemler ve güvenliği. Kimya maddelerini, maddelerin yapısını, özelliklerini ve başka maddelere dönüşüm reaksiyonlarını hem deneysel hem de teorik olarak inceleyen temel ve uygulamalı bir bilim dalıdır. Kimya laboratuvarında birçok uygulama ve işlem yapılmaktadır. Kimya laboratuvarlarında kullanılan çok sayıda malzeme vardır. Evet, görüyorsunuz kimya laboratuvarlarında kullanılan genel malzemeler: cam tüp, beher, erlen, nuçe erleni, huni, nuçe hunisi, balon, balon joje, peri, petri kutusu, saat camı, porselen havan, daha sonra porselen kroze, piset, daha sonra spor halka ve kıskaç, ayırma hunisi, geri soğutucu, şilifli tüp, vakumlu desikatör, portüp, tüp fırçası, tahta maşa, cam baget, spatül, pens, magnetik balıklar ve balık tutucu, mezür, cam ve otomatik, otomatik pipet, büret şeklinde. Laboratuvar kazalarında ilk yardım. Tehlikeli bir durumda tıbbi yardım gelinceye kadar yaşamın kurtarılması ya da durumun daha kötüye gitmesini önleyebilmek amacıyla olay yerinde mevcut imkanlarla yapılan ilaçsız müdahaleye ilk yardım denir. Genel yaralanmalarda uygulanması gereken ilk yardım kurallarına bakalım. Kimyasal bir maddenin teması ile oluşan yaralanmalarda uygulanması gereken ilk yardım kuralları.
Genel yaralanmalarda uygulanması gereken ilk yardım kuralları. Kanamalı olmayan sıyrıklarda bölge antiseptikle silinir ve ya da bolca sabunlu suyla yıkanır. Kuru ve temiz olmasına dikkat edilir. Cam, bıçak gibi kesici aletlerle oluşan kanamalı yaralanmalarda kanamanın durdurulması çok önemlidir. Temiz bir gazlı bezle yara üzerinde basınç uygulanmalı. Yara çok derinse tampon yapılmalı. Ayrıca kanayan bölge kalp hizasından yukarıda tutulmalıdır, basıncı azaltmak için. Delici aletlerle oluşmuş yaralarda yabancı cisim saplanmışsa olduğu yerden çıkarılmaz. Yara içi fazla karıştırılmadan üzeri gazlı bezle sarılır ve bandaj uygulanır. Yaralarda peçete, kağıt mendil, pamuk gibi bölgeye yapışabilecek malzemeler kullanılmamalı. Yaralı bölge alkol, iyot gibi dezenfektanlarla silinmemelidir. Ayrıca yara üzerine krem veya pudra sürmek de doğru bir uygulama değildir. Yaralanmada kısmen ya da tam kopmuş olan deri var ise bu kısım yerine yerleştirilmeli ve üzeri steril pansumanla kapatılarak yaralı derhal hastaneye götürülmeli. Yanıklarda bölge soğuk su ile yıkanmalı ve buz ile dışarıdan soğutulmalıdır. Duruma göre yanık kremi veya zeytinyağı sürülebilir. Gazlı bezle hafifçe bandajlanabilir. Yaralıya bolca soğuk su içirilmeli, içirilmeli, içirilmelidir. Kimyasal bir maddenin teması ile oluşan yaralanmalarda uygulanması gereken ilk yardım kuralları. Asit ve bazların cilt ile temasında temas bölgesindeki kıyafetler derhal çıkarılarak bölge bol suyla yıkanmalı. Baz teması olan durumlarda yıkamada çok seyreltik asetik asit çözeltisi kullanılabilir. Asit ve baz yutulması halinde hastanın kusturulması doğru değildir. Bol su içirilip en yakın sağlık merkezine yetiştirilmelidir. Baz yutulması halinde hastaya sirkeli veya limonlu su içirilebilir. Kimyasal bir maddenin göze sıçraması durumunda derhal göz bonyasında bol su ile yıkanmalıdır göz. Bütün ilk yardım uygulamalarının sadece tıbbi yardım ulaşana kadar yapılması gereken uygulamalar olduğu için olduğu hiçbir zaman unutulmamalı. Her yaralanmada hasta muhakkak bir sağlık merkezine acil olarak ulaştırılmalı ve uzman doktor kontrolü sağlanmalıdır arkadaşlar. Evet, bölüm bu kadar. Teşekkürler.